Aklın bahar olunca kalbin çiçek açar. Fikrin güzel olunca kalmazsın asla naçar. Sabret, gönül ey sabret. Dar gündür, çabuk geçer. Sevgi varsa yürekte her zorluk elbet biter. Temiz kalp, iyi niyet, istikamet oluyor. Görünmeyen güzelliği hissedip duyuyor. Bülbül gülü seviyor, dikene katlanıyor. Çalıyor melodiyi, şakıyarak ötüyor. Kaderine razı, mutlu, mesut yaşıyor. Şairler şiir yazıyor, doğayı övüyor. Kalem,mürekkep dolmuş inci gibi yazıyor. Döküldükçe cümleler,defterde canlanıyor. Şiirlerde dünya, doğa bir başka seviliyor. Şiirlerde bir başka seviliyor. Bir başka. Şiir, Hayriye Sarıca Altunoymak. Seslendiren Sernil Destina.